Ödemiş'in umudu. Gelecek seçimler için değil, gelecek nesiller için ben de varım diyen. Ödemiş'i vizyon şehir yapacak. Ötekileştirmeden, ayrıştırmadan nasıl sahip çıkılır, nasıl yönetiliri öğretecek. Ödemiş'te yanlış kurulmuş düzenin alternatifi, bu yanlışlara dur diyecek tek aday. Ödemişlilerin topuklu efesi, demokratların gururu, Dilek Acar Güleç Başkanım geliyor.
Evet, bu güzel gecenin çok değerli başkan adayımızı Dilek Hanım'a kocaman alkışlar.
Sevgili demokratlar, Ödemiş İlçe Başkanımız Kahraman Murat Ateş sizlerle
Dayanışma yemeğimize hoş geldiniz. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Sadece dün yaşanan bir olayı anlatmak istiyorum. Bir genç kız kardeşimiz dükkana geldi. Ee, bir partiden teklif aldığını, part-time çalışıyor bu arkadaşımız. Ee, bir partinin üst yetkilisinden teklif geldiğini, ee, bu part-time işi bırak, seçime kadar olan ücretini biz ödeyelim, belediyeye geldiğimizde seni işe koyacağız diye bir söylemde bulunmuşlar. İnanın ki bu genç arkadaşımı burada ismini vermek istemiyorum. Bu genç arkadaşımı ben buraya ne davet ettim, ne de şey yaptım. Gençler kendi arasında organize olmuşlar. Bu arkadaşımız da arasına almışlar. Hakikaten de gururlandım. Ee, yani bu dediğim olay sistemin bir parçasıydı. Artık biz bu sistemi bu genç arkadaşlarımızla, pırıl pırıl meclis üyelerimizle, dik duran Topuklu De bu sistemi bitirmek için geleceğiz. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Sayın İl Başkanım, söz sizde, buyurun.
Ödemiş, Ulusal Kurtuluş Savaşı'mızda işgalcilere karşı ilk sivil direnişin ve ilk halk savaşının örgütlendiği yer olma onurunu taşımaktadır. Ödemiş'te halk kendiliğinden direnişe karar vererek Hacı İlyas köyünde işgalci emperyalist düşmana ilk kurşunu sıkarak Kuvayi Milliye'nin ilk vuruşmasını burada yapmıştır. Neden bahsediyorum? Biz de bugün burada ilk kurşunu atıyoruz. Tarihte böylesine hayati önem taşıyan güzel Ödemiş'in ilklerin ve öncülerin şehri olarak yönetilmesi gerekirken A K P ve C H P yerel yönetimleri arasında bir sıkışmışlığa mahkum edildiğini, maalesef belediyecilik manasında fevkalade geri kaldığını görüyoruz. İşte Ödemiş'te yıllardır süren bu sıkışıklığı ve fevkalade yönetimsizliği düzeltecek, bu şanlı Ödemiş'i hak ettiği yere taşıyacak yegane güç Ödemiş gibi şanlı bir tarihe sahip olan yetmiş yedi yetmiş sekiz yıllık bu ulu çınarımız Demokrat Parti'dir. Sizden il başkanınız olarak bir ricam, bir talebim var. Az kaldı. Ödemiş şu siyasi partinin kalesi, bu baş, bu başkanın arka bahçesi diyerek moral bozmaya çalışanlara, biraz önce ilçe başkanımız da biraz bahsetti ya, ben de girmek istedim. Algı yaratanlara, spekülatör, spekülatörlere kulaklarınızı tıkayın. Ödemiş hiçbir siyasi partinin kalesi olmadığı gibi bir yüksek mimar olarak, bir kardeşiniz olarak önemli söylüyorum. Ödemiş hiçbir siyasi partinin arka bahçesi, oyun havuzu değildir. Bilakis Ödemiş yiğit, dürüst, düzgün, arkamdaki cefakar teşkilat gibi vatanını seven, doğru yolda yürüyen insanların kalesidir. Bu açıdan da Demokrat Parti ve Ödemiş halkı birbiriyle sıkı bir uyumdaşlık içerisindedir. Yaklaşık iki ay sonra Topuklu Efemiz Dilek Acar Güleç Ödemiş'i mertçe, dürüstçe Adilce yöneteceğine adım gibi eminim. Konuşmalarıma son verirken güzel bir haberim de var. sekiz anket firması Ödemiş'te anket yaptırdı. Saygıdeğer misafirlerimiz. Sizlerle paylaşalım. Biz şu anda Ödemiş'te yüzde elli beş oy oranıyla Dilek Başkanım'la birinci partiyiz.
Kardeşim, arkadaşım, belediye başkan adayım, sevgili Dilek Acar Güleç.
Tamam, tutarım. Şöyle söyleyeyim. Üç aydır dağ taş demeden kırsaldan kente bütün Ödemişlilere dokunmaya çalışıyorum. Onlara artık sizin bir alternatifiniz var. Sizin bir kızınız var yürekli. Sizlerin haklarına sahip çıkacak. Her daim sizlerin yanınızda olacak. Bir topuklu efeniz var. Dilek Acar Güleç var diye üç aydır Ödemiş'i dolaşıyorum. Ve seslerim kısıldı. Bu yola çıkarken önce Cenab-ı Allah'a, sonra Ödemiş'in yiğit, dürüst, namuslu, hak yemeyen, helalinden para kazanan Ödemişlere inanarak bu yola çıktım. Ve her gün adım adım çoğalarak ilerliyoruz. Öyle güzel bir tablo var ki arkamda, beni yüreklendiren, benim yanımda olduğunu söyleyen, benimle birlikte yol yürümekten gurur duyduğunu söyleyen, bana oy vermekten dolayı çok mutlu olacağını söyleyen çok büyük bir kitle var. Bugün burada bu kadar olabiliriz ama arkada bizim görünmez bir ordumuz var. Allah'ın izniyle yirmi yıldır bu Ödemiş'in üstüne çökenler biz geldikten sonra gidecekler.
Her seçim dönemi söz verdiler. Bunu yapacağız, şunu yapacağız dediler. Ama yapmadılar, yapmadılar. Yapmadıkları için gazeteci Dilek Acar Güleç dedi ki ben belediye başkanı adayı oluyorum. Belediye başkanı olup sizin söylediklerinizi, yapmadıklarınızı yapmaya, daha fazlasını yapmaya geliyorum dedi. Bu zamana kadar şu an salonda Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş kardeşlerim, AK Parti'ye gönül vermiş kardeşlerim, diğer partilere gönül vermiş ve Demokrat Parti'nin içerisinde olup hiçbir partiye geçiş yapmayan gönüldaşlarım var. Dediler ki nasılsa C H P'nin kalesi, buradan oy alırız. Dediler ki bu dönemde AK Parti'yi şöyle yapar böyle yaparız, oy alırız. Aslında bu zamana kadar hep birbirlerini seçtiler. Ben de inandım onlara, Ödemiş'e bir şeyler yaparlar dedim ama yapmadılar. Bizleri, beni, çocuklarımızı kandırdılar. Artık kandıramayacaklar. Benim yirmi yılımı yediler benim. Ama ben bu çocuklarımın yirmi yılını yedirmeyeceğim. Ben sizlerle gurur duyuyorum. Ben sizlerle gurur duyuyorum. Ben geleceğin seçimi için değil, gelecek nesiller için, için çıktım bu yola. Benim amacım Ödemiş'i kurtarmak, Ödemiş'in makus kaderini değiştirmek ve bunu siz yürekli Ödemişlilerle yapacağız. Hep birlikte yapacağız. Hiç kimseyi ayrıştırmadan, ötekileştirmeden, kimseye aman sen şucusun, sen bucusun, yok sen köylüsün. Hiç bunlar olmayacak. Biz hepimiz biriz. Birlikte daha güçlüyüz. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız. Hepinizi ayrı ayrı seviyor, ayrı ayrı kucaklıyorum. Ben bütün belediye meclis üyesi adaylarımı yanıma alabilir miyim? Acılarına bir alkış istiyorum. Hepsi birbirinden Dürüst, namuslu, sadece Ödemiş'i düşünen, Ödemiş'i değiştirmeye geliyoruz hep birlikte. Sayın İl Başkanım, hepinizi ayağa bekliyorum. Eşlik edelim. Başaracağız. otuz bir Mart gecesi Ödemiş hak ettiği değeri alacak. Halil Karademir. Hepinize teşekkür ediyorum. Bana inandığınız için, bizlere inandığınız için Ödemiş'i el birliğiyle değiştireceğiz Allah'ın izniyle. Az kaldı, sabredin. Az kaldı.
Ahmet'in yüz lira versin. Sen bin lira ver. Havalıyız, paralıyız.
Radyo Remix.